Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili Oğlak burçları için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar nasıl öngörülerde bulunacak. Güneşiniz, yükseleniniz veya ay burcunuz Oğlak ise niyet alabilirsiniz arkadaşlar. 10 günlük sürece niyet alıp yapacağım bir okuma olacak. Siz de videoya denk geldiğiniz andan itibaren sürece niyet alıp dinleyebilirsiniz ya da izleyebilirsiniz. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Almanız gereken, duymanız gereken ne? Sevgili Oğlaklar. Birlik ve bütünlük. Kendinle ve sevdiklerinle barışma zamanı. Dağılmış ve paramparça hissettiğin zamanlar sona erdi. Artık kendini tam bir ve bütün hissetme vakti. Barışmalar, kutlamalar ve dostluklarla yalnızlık hissinden kurtuluyorsun. Her şey olması gerektiği gibi ve akışta şifalanarak iyileşiyorsun. Bu mesaj sizler için hayatınıza göre alın arkadaşlar. Tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetinizi alın, enerjinizi yollayın. Özel danışmanlık için 541 186 91 69 numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Şimdi sevgili Oğlak burçları 10 günlük sürece niyet aldım ve ilk gelen kart kılıç onlusu. Şimdi burada onlu vadelerden bu yana hayatınızda süren bir zorluk sonunda bitiyor. Kendinizi dipte hissetmenize sebep olan maddi ya da manevi fark etmeksizin zorlu bir süreç sizin için artık bitiyor. Yani burada hayatınızda güneşi, mutluluğu, huzuru yeniden hissedeceğiniz bir sürecin başlaması var. Özellikle de bir ya da birileriyle verdiğiniz bir mücadele. Kılıçası, tılsım yedilisi, kupası, bir kart daha çekelim ve tılsıması. Şimdi burada son 7 ay belki de 7 yıllık süreçten bu yana devam eden parayla ilgili bir sıkıntı artık çözülüyor. Bu aile içerisindeki bir miraslık durumda olabilir. Bir borcun kapatılması da olabilir. Yani 7 ay belki de 7 yıllık süreçten bu yana ödediğiniz bir borç vardır ve artık bu 10 günlük süreçte bu sizin için sonlanabilir. Gelecek olan bir destekle beraber. Bir kısmınız için ise artık son ödemeniz kalmıştır. Onu yapacaksınızdır. O olay sizin için, o süreç sizin için kapanacak da olabilir. Şimdi kupası çok güzel bir enerjinin başlangıcıdır, yenilenmektir. Yani o yeniyi, o huzuru, o hafiflenmeyi hissetmektir. Bu 10 günlük süreç birçoğunuz için oldukça güzel enerjilerin akacağı bir süreç olacak. Hem maddi hem manevi, yani ruhsal olarak da yenilendiğinizi hissedeceksiniz sevgili Oğlak burçları. Özellikle de Kova, Terazi, İkizler etkili kişilerle verdiğiniz bir mücadele de bitiyor. Çalışan sevgili Oğlak burçları, çalıştığınız yerde sizinle uğraşan kişiler olabilir, sizin üzerinize güç elde etmeyen kişiler olabilir. Burada bu kişilerle de yaşadığınız sorunlar sizin zaferinizle sonuçlanacak.
Kılıç sekizlisi, Kule kartı, Tılsım Kralı, Aziz kartı, Aslan Adam, son bir kart daha Kupa ikilisi. Şimdi burada aile içerisindeki bazı sıkıntılar çözülüyor. Eşinizle, partnerinizle, kardeşlerinizle, annenizle, babanızla yaşadığınız maddi ya da manevi fark etmeksizin sorun ya da sorunlar bu dönemde yapacağınız karşılıklı bir konuşmayla, kuracağınız sağlıklı bir iletişimle dengeye gelecek. Güçlü bir işbirliği, güçlü bir ortaklık enerjisi var. Özellikle akrep, yengeç, balık etkili bir kişiyle bir uzlaşı, bir anlaşma enerjisi var burada. Şimdi az önce de belirttiğim gibi aile içerisinde çözülemeyen sorunlar maddi ya da manevi fark etmeksizin bu dönemde çözülecek. Bir diğer etkisi gelecek olan bir haber veya bir fırsatla beraber siz kariyer hayatınızla ilgili çok büyük bir başlangıç için bir imza atabilirsiniz, bir anlaşma, bir sözleşme yapabilirsiniz. Hayatınızda uzun süre etki edecek maddi manevi emeklerinizin karşılığını alacağınız kariyer hayatınızda köklü bir başlangıç enerjisi var sevgili oğlaklar. Bu bir kısmınız için bir yatırım da olabilir. Yani yeni bir iş alanı keşfedersiniz. Onunla ilgili bazı adımlar atarsınız. Böyle bir etki de olabilir. Değnek üçlüsü, ay kartı, değnek sekizlisi. Şimdi burada bir niyetiniz var ama bunu gerçekleştirip gerçekleştirmeme konusunda kafanız oldukça karışık. Yani bu bir farklı şehre taşınmak olabilir, bir alanda eğitim almak olabilir, bir iş kurmak olabilir veya başka bir şey arkadaşlar. Kolektife niyet ediyoruz. Uyumlanan arkadaşlar kendi hayatına göre alsın. Sizi durduran tek şey korkularınız. Sizi durduran tek şey endişeleriniz. Değnek sekizlisi diyor ki bu 10 günlük sürecin özellikle ilk 8 günlük süreci içerisinde bazı gelişmeler, bazı fikirler, bazı ilhamlar sizin için artık bu sürecin hızlanmasına vesile olacak. Yani korkmak yerine, endişelenmek yerine tüm cesaretinizi toplayıp niyetiniz için harekete geçeceğiniz, gerekli kişiler o konuşmaları yapacağınız bir süreç olacak. Burada artık kendinize bahane üretmek yerine cesaretinizi, iradenizi ortaya koyacağınız bir süreç içerisinde olacaksınız. Kafa karışıklığı yaşadığınız durum ya da durumlar bu dönemde netliğe kavuşacak. Bir diğer etkisi özellikle de Boğa burcu çok baskın olmakla beraber Boğa ve Koç yay, Aslan etkili bir kişiyle verdiğiniz bir mücadele olabilir ama bu daha çok bireysel bir mücadele. Yani bir ya da birilerinin sürekli ilişkiniz üzerinde, evliliğiniz üzerinde hakimiyet kurmaya çalışması, bunun sadece sizin ve eşiniz arasındaki bir soruna sebep olması. Şimdi burada sizi anlamayan, size hak vermeyen, sizin haklı olduğunuzu görmek istemeyen bir kişiyle Verdiğiniz bir mücadele var. Bu daha çok aynı çatı altında olduğunuz bir enerji arkadaşlar. Artık kendinizi ifade etmekten vazgeçeceksiniz. Artık kendinizi anlatmaktan vazgeçeceksiniz. Kendinizi seçeceksiniz. Kendi değerinizi seçeceksiniz. Duygularınızla değil, mantığınızla ilerleyeceğiniz, stratejik hareket edeceğiniz bir süreç sizi bekliyor. Değnek dokuzlusu, kılıç şövalyesi. Geçmişten beslenme sevgili oğlak burçları. Kim sana ne söyledi, kim sana ne yaptı, artık bunları unut. Çünkü ilahi, yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar, ilahi adalet asla şaşmaz. Siz o kişiye, o duruma odaklanmazsanız bile, siz artık onu ardınızda bıraksanız bile o ilahi adalet tecelli eder. Siz sadece önünüze bakın. Bakın burada sürekli geçmişten beslenen, geçmişe duyulan öfke, kızgınlık, bir şeyleri kabullenememek, bir şeyleri ardınızda bırakamamak, bu sizin ilerlemenize engel olur. Araba kartı ilerlemektir arkadaşlar. Gücü kontrolü ele almaktır ve hedefe odaklanmaktır. Sadece içsel huzurunuzu dengelemeye çalışın. Kendi gücünüzün farkına varın ve en önemlisi kendinize dair burada bir farkındalık yaşayacaksınız sevgili oğlaklar. Ben şuraya bir kart daha çekmek istiyorum. Evet, kılıç kraliçesi, zorlu bir kadın etkisi var burada. Tarotta çok cinsiyete takılmamak lazım. Erkek de olabilir ama daha çok bir kadın. Yani sizin ilerlemenizi engelleyen, istemeyen, sizin büyümenizi, başarılı olmanızı istemeyen, sözde sizin iyiliğinizi istiyormuş gibi sizi manipüle etmeye çalışan bir kişiyle vereceğiniz bir sözlü mücadele var ama siz kazanan olacaksınız. Çünkü araba kartı diyor ki ilerleyeceksiniz, hedefinize odaklanacaksınız ve onu elde edeceksiniz. Genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.